Herkese merhaba. Flutter serimize hoş geldiniz. Ee, bu hafta uzun zaman önce birlikte yaptığımız bir How Can I Do serimiz vardı. How Can I Do serisine bir içerik üretmek istedim. Hatta Twitter'dan bir arkadaş yazdı. Arkadaş yazdıktan sonra aslında bu benim kafamda bu konu daha çok oturdu. Normalde ben onu unutmuştum bile aslında. Sonradan neden anlatmadım diye düşündüm. Ve bu Flame Engine olayını anlatmak istedim. Flutter tarafında bunu nasıl yapabileceğimizi ve bizim nelere sahip olduğumuzu ve Flame Engine'in ne olduğundan bahsedeceğim aslında. Aa, ardından da projede yaptığım bu bomberman uygulamasını göstereceğim size. Normalde ben biliyorsunuz yazarım ama e, bu Flame Engine kısmını How Can I işte nasıl yapardınız diye işte ya yapmak isterseniz nasıl bir e, yaklaşım olur diye göstereceğim. Bir kere şunu söylemek istiyorum. Ya ben hep temiz kod yazmaya uğraşan, <laughs> çalışan, çabalayan birisi olarak hayatımda hep deneyen birisi o practice'leri. Oyun yaparken <laughs> oyunun gerçekten çok farklı bir dinamiği var. Oyun yaparken hep bir loop var. Oyun hep bir dönüyor ve oyun hep bir komponentlerin belli bir çalışma prensibini ayarlamanız, şey yapmanız gerekiyor. Yani diyeceğim şu, oyun yaparken temiz kod yazmaya birazcık önem vermek zorlaşabiliyor. Yani özellikle mesela böyle Flutter ya da işte böyle bir e, H T M L ya da daha core dil işte frameworkleri kullanırsanız, yani sadece oyun için olmayan mesela Unity ya da e, Real, Unreal Engine gibi emülatörlerin daha güçlü olduğunu biliyorum ama burada biraz daha custom kodlarla işleri götürüyor olmanız lazım. Flutter tarafındaki karşılığımızda e, birkaç tane de engine var ama en iyisi bence benim bu zamandır da gördüğüm, takip ettiğim Flame Engine. Çok da severim kullanımı. Oldukça da kolay aslında ama dediğim gibi oyun yazmak farklı bir business. Ha, benim oyun ne yapıyor derseniz çok basit. <laughs> Ekranda duvarlar oluşturdum. E, duvarlar oluşturduktan sonra böyle gidebiliyorum. Burada ateş butonu koydum. Bu şekilde ateş ediyorum. Ardından ateşimiz tek yönlüdür. <laughs> Yukarıya bir ateşimiz yok da. E, ardından buradan da şöyle bir ateş koyup dokunduğunda winner diyor. Bu kadar. <laughs> Yani benim gidebileceğim nokta buydu. Bunun ötesine gittikçe sinirleniyorum. Proje bitmiyor bir de. Yani hani oyun gerçekten çok düşünülmesi gereken bir nokta. Buna bu kadar zaman ayıramıyordum. Ama burada dahi yaptığım çok güzel birkaç tane pattern var. Ondan bahsedeceğim. Bir de Flame'in tabi detayından bahsedeceğim. Şimdi Flame bizim için Flutter üzerine yazılmış aslında. Flutter birlikte çalışan bir game engine. Ee, kendisinin bir çalışma prensibi ve çalışma konsepti var. Verdiği yararlar, verdiği itemlar var. Bu ihtiyaçlar var ve bu kapsam sayesinde siz burada kullanabiliyorsunuz Flutter tarafında bu işi. Bunun için zaten kendi dokümantasyonunda ben sıklıkla bunu okudum. Buradaki yapılanı anlamaya çalıştım. Bu, bu doküman bayağı iyi yazılmış bu arada. Muhakkak bu dokümanı, yani bu e, tutorial'ı muhakkak oturup bitirmenizi öneriyorum. Bir de kendi sitesinde bunların bir de Flame Engine diye bir tane e, bir repository'leri vardı sanki. Bir tane Ee, bir tane adresleri vardı yanlış hatırlamıyorsam ama eğer bulabilirsem onu da bir göstermek isterim. Şu flame engine nokta org. Burada arkadaşlar işte nelere sahip olduğu example'ları buradan da erişebiliyorsunuz birçok şeyine. Ben birçok şeyini kodlardan buldum mesela, işte şuradaki e, joystick olayını falan filan birçok şeyi oradan buldum. Buradan yine e, siz de işte müzik eklemek isterseniz, background'ı ona buna eklemek isterseniz kendi bilgilerinizle birlikte buradaki bilgileri de eşleştirip kullanabiliyorsunuz demiş olayım. Burada da işte belli başlı komponent setleriyle işte mesela tap etme, dokunma ya da işte e, etrafta dolaşma veya işte bittiğini anlama gibi eventlerle aslında burayı anlamış oluyoruz. Aslında Flame Engine'in genel konsepti bu. E, benim tarafıma geldiğimde ben ne yaptım diyeceksiniz. Benim olayım da şöyle başlıyor. Her zaman gibi main dart'ta projemiz başlıyor. Main dart'ta da birkaç tane initialize ile başlıyor. Bomberman işte projenin game engine size'ıdır, odur. Bunları initialize ediyoruz. Ee, şunu biraz küçülteyim. Şöyle biraz büyük gözükünce kendimi iyi hissetmedim. Aynen şöyle iyi. Heh, şunu da birazcık kaldırayım şöyle. Nice. Tamam, süper. Şöyle yaparsam hatta daha iyi olur. Tamam, süper. Ee, heh, burada Bomberman'ın olayını e, yani burada bir Bomb Game diye bir class oluşturmuşum aslında. Bu Bomb Game Flame Engine'den türeyen Base Game diye bir şey yapmışım. Ben yine base yapısını, yok, Base Game onlardan geliyor gerçi. Base Game yani game'den türeyen bir class yapmışım ve bu class'ın üzerinde aslında uygulama dönüyor. Main Dart'ta bildiğimiz gibi run app deyip bu Bomberman'ın widget'ını çalıştırarak projeye başlıyorsunuz. Buradaki util'lerle falan da işte projenin sadece dikeyde çalışmasını, yatayda çalışması gibi özellikleri burada sağlayabiliyorsunuz. Bu tarz özellikler de kendi içerisinde mevcut. Bir de ben kendim load image all diye bir metot yazdım. Bu da Flame'in içerisinde benim şuradaki imajlarımı kopyalayıp assetlerimi aldığım kısım için yaptığım bir özellik. Buradaki imajları ben yine burada bir bir singleton yapısı kurarak, bir lazy yapı kurarak burada hazırlayıp bunu da projemde bu şekilde kullanıyorum. Yüklemesini sağlıyorum içeriye. Ardından proje başlıyor. Bomberman Game. Bomberman Game başladıktan sonra aslında oyun şurada çiziliyor arkadaşlar. Yani oyunun ana noktası şurası. Buradaki constructor'da yaptığımız hareketler aslında. Add olarak verdiğimiz. Yani ben buradan Monster Car'ı sildiğimde aslında şuradan projeyi tekrardan sildiğimde Monster Car'ın çizilmediğini göreceksiniz. Yani aslında projenin ana layout'ı Bomberman Game'in içerisindeki şu add metoduyla birlikte yaptıklarınız, bunlar U I'ye eklenip U I'niz aslında burada çizilmeye başlanıyor. Ardından yaptığımız hareketler tamamen bizim projede yapacağımız ve ilerleyeceğimiz hareketler. Şimdi mesela burada ben Rockbox diye bir şey yapmışım. Normal rock yapmışım ve bunları şuradaki itemları çizmek için kullanıyorum. Background component yapmışım. Random e, random box demişim de rock box demişim. Burada screen size'ı kullanarak yapmışım. Burada bir player yapmışım. Player'da da bir de Player Manager'da bir şey yaptım. Mesela bu güzel bir yapı. Burada observable pattern'i custom, custom olarak yazdım. Bunu örnek olarak alabilirsiniz mesela.
Ardından bunu yaptıktan sonra bakın burada e, burada işte bu observer pattern'i kullandığım yerde burada bu arası bunu anlatacağım. Ardından bu monster card'a ben bu gelen adamın ataklarını dinleyen bir metot yazmışım. Bu gelen harekete göre, pozisyonuna göre bunu karşılaştırıp o oraya atak ettiyse anlayıp ekranımda ölüp ölmemesini hesaplayıp kodunu yazmışım. Ve burada yaptığım diğer işlemlerde de ekranımı tamamlamışım. Mesela background box, background box, background component diye bir klasör yapmışım. Burada da box draw. Mesela şurası daha iyi olabilir bu arada. Burada bu arada ana metodumuzda yani Flame'in bize vermiş olduğu e, yani bütün aslında widget gibi her şeyde bir komponent yapıyorsunuz. Komponentlerinde iki tane çalışma mantığı var aslında. Bir render, ekranda sürekli çizilen kısmı ve bir de update. Yani herhangi bir değişiklik olduğunda buraya geliyor ve burada gelen bu update'teki durumlarına göre bazen başka işlemler yapabiliyorsunuz. İşte, işte dönmesidir. Başka başka anlarını tetikleyip buna göre kullanabiliyorsunuz. Update'in içerisinde de yazar zaten. Herhangi bir e, update yani komponentinizde bir değişiklik olduğunda bu metot çağrılır. Burası sürekli çizilen yerdir ekranınızda. Aslında uygulama yani e, oyunun çizme mantığı da aslında hep bu şekilde çalışıyor. Yani benim en azından oyun yazan, oyunu yazıp anladığım mantalite şu. Yani bir Draw Online'dan yine ben size V B terk bir ekran çizecek olmuş olsaydım, e, yine burada bir öncekinden kalmış. E, bakın yani oyun, hayat, oyun döngüsü hep böyle gidiyor. Yani oyunda hiç durmak yok. Ve siz oyuna koyduğunuz sahnelerle ekranınızı aslında kodluyorsunuz. Ekranınızı kodlarken, şu an ben bir shape koyamadım. Ekranınızı koyarken, kodlarken arkadaşlar, e, bu shape'i değiştirmek, heh, şuradan. Ekranınızda kodlarken bir sürü elementleriniz, komponentleriniz oluyor ve oyun hep aktığı için oyunun içerisinde gelen o yeni hareketlenmeleri, yani şurada olabilecek hareketlerle de oyun akışında bunu bilgilendirerek aslında bunu ekranınızdan silme gibi düşünebilirsiniz. Yani oyunların benim anladığım kadarıyla en azından iki boyutlu oyunların en basit mantalitesi bu şekilde. Sürekli akan bir olay var, akan bir sistem var ve akan sistemde birbirlerini update edip birbirlerinin update'ine göre ekranda gözüküp gözükmeyen durumlar var olarak düşünebilirsiniz. Ve buranın yapısı da bu şekilde. Ve Flame'i de bu şekilde, yani Flame tarafında aslında en önemli olan kısım bu. Render ve render'ı sürekli kontrol edilmesi ve ekranda çizilmesi. Draw all screen box diye bir metot çağırmışım mesela ben. Mesela ben eğer şunu şurada kapatırsam arkadaşlar, mesela şu kodu kapatırsam gördüğünüz gibi bu o frame'den siliniyor ve ekranın o tarafı kapanıyor. Peki bunu nasıl çizdim mesela? Bunu da şöyle çizdim. Ya dedim ki benim dedim iki boyutlu bir dizim olacak aşağıdan ve yukarıdan ve bunu bir rectangle olarak düşündüğümde işte bir tanesi X düzleminde, şurasını header column'u orada yapmışımdır muhtemelen. Bir kapatayım. Bir tanesi X'i, bir tanesi Y'yi kapatır.
Ha, bu ilk mesela Y tarafı için. Bu tarafı muhtemelen sıfır almışım. Bir de sağ taraf width olanı almışım. Width'ten de box size çıkarmışım. Box size'de ben elli verdim. elli verdim mesela. elliye göre çıkartıp bir sona bir başa komple row atamışım. Ardından aynısından da bir tane de buraya atamışım. Bunu da çizdirdiğimde ekrana bu şekilde dik bir aslında bir box komponenti, yani bir şey elde etmiş olduk. Burada yaptım aslında genel olarak. Bu da bir de burada şeylerini veriyorsunuz. Burada önemli olan hareket şu. Buraya eğer resim bir şey vermek istiyorsanız sprite ekliyorsunuz. Buraya volume image'ı verdim. Volume image'ı verdikten sonrasında da burada artık bunu resim olarak kullanıp ekranda da hareketlenmesini vesairesini yapabiliyorsunuz demiş olayım. Şurada values diye bir şey kalmış mesela. Bunu hiç kullanmıyoruz bile. Mesela burada ben pedantik falan eklememişim. Eklesem onları da silmiş olurduk. Yine şunlar mesela hiç kullanılmıyor. Öyle kalmış. Yani silelim. Ee, ardından ardından bir şey gitti mi? Yok. Tamam, süper. Ardından şimdi ben koduma bir de mesela rock component diye bir şey yapmışım. Rock component'te muhtemelen şu ortadakilerdir. Bakalım ne varmış? Ha yok, rock olanlar şunlar. Ateş ettiklerim muhtemelen. Şimdi burada bir ateş etme olayı var ya. Bu ateş etme olayını mesela burada yapmışımdır ben. Mesela bu ateş etme olayı güzel <laughs> güzel bir olay. Yani bunu muhtemelen daha farklı şekillerde yüzde yüz yapılır da ben bu şekilde şu an için yapmayı tercih ettim. Ee, burada ne yapıyoruz? Aslında burada bir tane olayımız aslında şurada başlıyor. Ee, bir bakayım doğru yerimi anlatıyorum diye. Set target location bu ilk adamın ilk başladığı konum. Yani ben adamı yukarıdan başlatıyorum. X'ini ve Y'sine göre. Y'ye elli, screen size'a göre width'ten başlatıyorum. Target location'ın burası. Bir de burada ben neyi yapmışım? Bunu nerede yapmışız bakalım. Ee, render'ın içerisinde mi yapmışız? Yok. Ee, şurada bir metodum var. Ha, burada timer'larla bir şeyler yapmışım. Şimdi bu timer ne yapıyor biliyor musunuz? Bu timer şunu yapıyor. Bakın şurada. Ee, bu arkadaş her hareket ettiğinde aslında bir timer'la onar milisekundluk bir işlem oluşturuyorum. Bu onar milisekundluk işlemler arasında her adam bu butona bastığında aslında ben bu e, şeyi e, bu rock box komponentini X ve Y, Y düzleminde olduğu adamın olduğu yerin üstüne doğru yolluyorum. Aslında yaptığım hareket yegane bu. Buradaki yaptığım kod da bu. Yani ben zaten şunu şuradan change rect, change rect'i neresi çağırmış? Ha, change rect'i de bu player attack modeli çağırıyor. Şimdi ondan bahsedeceğim size. Bu da önemli bir detay. Şimdi o observable olan yapı öyle. Şimdi şöyle bir sorun var arkadaşlar. Sonuç olarak mesela burada ben onu düşünerek güzel bir komponent yazdım. Şimdi gördüğünüz gibi ekran sürekli akıyor. Burada problem yok. Oyun akıyor. Ama şöyle bir olay var. Mesela bunu her yerde kullanabilirsiniz yine bütün projelerinizde. Şimdi ekran akarken ekrandan diyelim ki şurada bir komponentim var.
Burada bir komponentim var ve burada bir komponentim var. Ve bu üç olay birbirinden etkilenebilir. Birbirinden etkilenmesine göre hareketlenme olacak. Ve bunlar sürekli akan veriler. Ben bunları nasıl haberleştireceğim? Bakın hiçbir pattern kullanmadan, hiçbir şey yapmadan gayet kendi observable yapımı kurarak mesela bu adam player'sa bundan gelen atak modeline göre. Şimdi mesela bu player'dan geliyor ya, mesela bu hareket ediyor ya, mesela Rockbox'a tıkladığında nerede olduğunu anlaması gerekiyor aslında. Bu bunu gerçi yine matematiksel olarak yapabilirsiniz ama burada şunu yapama, yapamazsınız. Bu adam ateş ettiğinde bu ateş ettiğindeki o modelin nereden çıktığını anlaması ve şu komponentinde buna geldiğinde silmesi lazım kendi oyundan. Yani ben burada ne yapıyorum? Bu komponent buradan ateş ettiğinde bu arkadaş geliyor buraya. Bu kendisi bu atak modelini dinliyor. O atak modelinden gelen X, Y değerlerine göre aslında eğer kendisine değerse ölüyor gibi bir konsept mantığı kurdum. Ve bu mantıkta da aslında bu şu yapıyı observer olarak yapıp bir tane haber veren ve dinleyenler olarak kurgulayıp ekranda haber veriyorum. Buradaki yaptığım hareketlerden bir tanesi de bu diyebilirim. Ee, bu player atak modeli anlatacağım dediğim gibi. Buradaki hareketimizin bir tanesi bu. Bir de işte şurada e, Fire Background Sprite dediği de bu da şey işte bu ateş eden şey yaptığım komponent seti var. Bunları da bir arkadaşımdan rica ettim. Sağ olsun o da bana attı, Ahmet. Sağ olsun o da bunları birlikte yaptık. O bana bir isteden rica ettim. O da bana bunları yolladı. Ve şimdi bunları bu şekilde kullanabildik. Ardından buradaki önemli olan hareket aslında karakter. Şimdi karakter player diye benim burada karakterim var. Bakın player'ın hareketleri burada çiziliyor aslında. Player'ın hareketlerine göre burada bakın move rectangle. Bir de burada joystick event'i de burada yapıyorsunuz. Mesela bakın joystick listener yapmışım. Joystick listener'la buradan veren event sayesinde burada hareketine göre bunu move ettirme kodunu yazmışım. Bunları daha detaylı buradan inceleyebilirsiniz. Bunu tek tek girmemin anlamı yok ama sadece burada işte joystick yukarı yaptıysa geliyor zaten value. Ona göre bir çevirip hareket etme kodları yapmışım. Burada önemli olan hareket şuydu mesela. Bu box olayı vardı. İşte box'ın bunu çok ben düşündüm yani. Burada yanlış da yapmış olabilirim bu arada. Tamamen düşünceyle yaptım. Ee, ve işte şurada dedim ki pozisyon şunun sağından ve şundan böyleyse buna dokunma. Buradan bir tane daha böyleyse X'te yürüyorsan falan yapma gibi böyle burada bir <laughs> güzel bir algoritma yaratıp bu box'ları gördüğünde box'lardan geçememesini aslında sağlamış oldum. Hiçbir türlü box'lardan bu arkadaş geçemez şu an. Bunları hesaplayıp ekranda gösteren kodu da yaptım. Şurada da şöyle güzel bir boolean'ım var. Yani oyun tarafında anladığım kadarıyla en azından böyle bol bol algoritmik işlemler yapmanız business'ı da iyi. Yani bu business şu an random olduğu için ben kafama göre gittim ama doğru bir business'la doğru bir kod daha iyi yazılabilirdi. Onu da tabii dediğim gibi oyunun bir de engine'in verdiği performans önemli. Şimdi burada bu oyun engine'i doğru Flutter Game Engine ama ya bir game engine değil en nihayetinde. Buradaki komponentlerin hepsini sizin bu şekilde e, kodluyor yazıyor olmanız lazım. Ben de burada bu şekilde kodladım. Benim mantalitem de buydu ve gayet dediğim gibi hoşuma gidiyor şu an. Burada önemli olan dediğim gibi mesela weapon olayı var. Şimdi burada en önemli kısım arkadaşlar bu e, weapon olayımız. Şimdi bu weapon olayımız ne? Şunu bak mesela ekrandan silsem neresi gidecek?
Şöyle bir daha render ettiği kısım neresi? Bunu gerçi kullanmıyordu bile olabilirim abi. Blue Weapon. Bakayım Blue Weapon. Blue Weapon'ı kullanmıyoruz ki bir saniye. Bunu eskiden kaldı. O eskiden kalmış. Hiç umursamayın. Joystick Manager'ım burada. Joystick Manager'da bir class yaptım. Bu gun butondur. Bunların hepsini şu, şu butonların üçünü yaptım burada. Bunların kendi sprite'larını buradan verebiliyorsunuz bu arada. Vermeseniz de oluyor. Vermeseniz default value. Bu weapon da kullanılmıyor. Bunu da silelim buradan hazır gelmişken. Burada önemli olan arkadaşlar, şimdi burada benim yaptığım ee, bir player attack ve player observable bir yapım var. Bu observable yapıyı e, daha bir sonraki, yani sadece observable olarak kullanma kısmında anlatacağım. Yani Flutter tarafında da bir projemizde observable olarak kullanıp yapmayı anlatacağım. Tabii kendi observable'ını yaratmayı ama burada biz bunu nasıl yapardık? Bundan bahsedeceğim aslında. Burada bizim çok basit olarak yaptığımız şöyle bir olayımız var. Şimdi benim ee, şöyle bir yapım var aslında. Observable kısmında kendi yazdığımız burada bir observe, observable, observer olan bir objemiz ve bu observer olan objeleri dinleyecek bir de subject diye şöyle bir yaptığımız yapı var. Bu subject'ler tamamen observable olan nesneden türüyorlar. Bakın zaten re-extend ne demişim? Observable, yani observable'dan türüyor ve hepsinin update metodu olmak zorunda. Bu observe olan bütün metotların ortak özelliği. Ve subject olan objelerin özelliği de şu: içerisinde attack ve deattack'lar olacak. Yani bu e, update metotlarını tetikleyecekler ve notify observable aslında kendisini dinleyenlere haber verecekler. Peki bunu nasıl yapmışız mesela? Bir tane subject'ten türeyen metodumuza gidelim şuradan. Player attack model. Ha, burada yaptığımız oldu zaten. Bakın burada ben bir tane bir tane class yapmışım. Player attack notification. Bunlar model. Bunlar önemli değil. Bakın burada bir tane de player manager diye bir tane manager yapmışım. Observable neyi dinliyor? Player attack notification'a göre. Player attack notification ne yapmışız? Bir model kurgulamışız. Buna göre biz bunu dinleyeceğini söylemişiz bu arkadaşlar. Tamam, burası güzel. Şimdi burada e, neyi yapmamız gerekiyor? Player attack, bakın şurada player actioner diye bir şey yapmışım şurada. Adını böyle vermiş. Önemli değil. Bunun da içerisine player manager'ı, player manager vermişiz. Bakın buradaki verdiğim observable'ı veriyorum. Ardından da burada ben şunları yapıyorum. Bu attack deattack geliyor ve burada şöyle bir managers diye bir yapı kuruyorum aslında ve bu managers'ın içerisine diyorum ki player manager olanları, yani bu bu işi yapacak adamlar kimlerse işte damage'i, message'ını, position'ı, bunları yollayacağı yapıyı burada kurguluyorum. Bunu da bir listenin içerisinde tutuyorum burada. Bu listenin içerisinde logger'a falan gerek yok da neyse, burada kurgulamışız. Listenin içerisinde bunu, ha, buna gerek var mı? Değişmiyor ki ama. Herhalde hiç değişmiyor diye şöyle.
Şöyle bir kalsın, onun ne olduğunu şimdi hatırlayamadım. Şimdi burada ben şöyle yapıyorum. Bakın, burada position değerim var burada. Ve position değerime göre burada bir de attack, deattack ve şey var. Attack, deattack bu listenin içerisine adam yeni bir observable geldiğinde eklemek için yaptım. E, ve notify observable da şu. Diyorum ki bak, benim haber vereceğim olay bu pozisyon, bu observable objeyi kullanacak adam buna bir value yolluyor. Position, yani bu attack oluyor ya işte, hani adam şuradan şuna basıyorum ya. Şunu basacağım. Gel aşağı kardeşim. Buna bastığımda haber veriyor ya. Bu haberi ben burada position property ile haber veriyorum. O fire'ın nereye gittiğini ve bütün manager'lara bunu yolluyorum. For each yapıyorum ve update metotlarına bu yeni gelen datayı yolluyorum. Bu sayede benim bu artık bunu dinleyen hepsi, yani player manager olanların hepsi, yani aslında main dart'a gidecek olursam şurada bakın, e, şu Bomberman, yani benim main dart'ım burada. Bakın, burada Monster Car var. Monster Car'ın içerisine geldiğinde ben ne yazmışım? Player Attack diye bir model tanımlamışım ve bu modelin içerisinde bakın ne var Player Attack'ın içerisinde. Bir Player Attack Callback Listener yazmışım. Burada type definition yapmışım. Bu type definition'da da bu adam bu callback sayesinde bakın burada ben bu listener'a bu update metodundan gelen modeli paslıyorum. Bu adam da burada bunu dinleyebiliyor. Bu dinleme sonucunda bu nested rect diye bir kod yazmışım. Bu dinleme sonucunda listen true falan buradaki business'a göre bir kod yazmışım. İşte Bomberman'ın rect'ini yolla ya da işte bu modeli yap. Buradaki ne yapıyorsan bu işini yap ve ekranına gönder demişim. Aslında burada yaptığım olay bu. Listen'ı dinleyip ekranda gösteriyorum. Peki başka yaptığım bir yer mesela ee, neresi var diyeceksiniz. Şimdi bu player Monster Car player modeli. Monster Car'da dinliyorum. Bir de sonuç olarak bunun şey var. Ee, buna haber veren var. Şimdi buna haber veren kim? Bakın, burada Player Attack Managers var. Görüyor musunuz? Player Attack Managers'ı kim kullanıyor şurada Player Game Manager'ı? Bakın, Player. Player ne yapıyor? Bakın, Player'ın içerisinde burada bir yerde. Bakın, bu Managers var. Bu Managers aslında bu arkadaş bu Player Attack modele göre adam o tuşa bastığında buradaki modeli yolluyor. Eşittir diyor. Bu model değiştiğinde de artık bu model eşittir deyip yolladığında da aslında otomatik olarak buradan bakın burada ne var? Player Attack Managers'ta kendisi Subject Player Attack'tan türemiş ve bütün değişikliklerinde Notify Observable aslında bunlara yolluyor. Aslında genel konsept tamamen bu kadar. Yani Player Attack bir iki tane manager'ım var. Bu manager'ım içerisine eklediğim modellerim var. Bu modellerimi dinleyenlere de bu haberi verdiğim bir yapı olarak düşünebilirsiniz. Aslında genel mantalite bu. Yani bunun dışındakiler e, şunun şunun çok şunu kullanıldığını düşünmüyorum. E, player Bu ne olmuş? Bu neresiymiş? Player Attack Test. Ha, bu test olarak benim yaptığım kalmış. Bunu kullanmıyoruz zaten. Bu kullanılmıyor. Bu test olarak yaptım. Bunu kısmı aldanmayın. Asıl kısım Player Manager. Yani projenin şu. Yani Player Attack Manager var ya. Asıl o. Ben game e, şu. Player Attack Manager. Asıl bu. Ya o da observable. Onu da yaparken tutmuşum projede. Player Attack Manager'a eklemeler yapıyorum. Player Attack Manager'a eklediğim adamlara da, bu ekleyenlere de observable metotlar aracılığıyla bu Notify Observable, bakın kendi yazdığım metot bu. Bu özellik sayesinde bütün eklediklerimin update metotlarına yeni gelen haberini veriyorum. Eğer sana değerse de ölmen gerektiğini, mesela burada yine başka bir e, player game'de de mesela diğeri de ne diyeceksiniz? Bakın ataklar, bakın atak, monster car, normal rock. Bunları eklemişim. Bunların gelme durumuna göre bunları eklemişim. Bir de muhtemelen şurada şeyim vardır. Ha, bir de bu Monster Car'ın içerisinde de şey var işte. Ha, proje bakın eğer data gelirse buradan boolean, bunu da ben kendim yazdım. Ya bu listen diye bir şey koydum şuraya. Yani öldüğünde haber vermesi için. İşte yakınsa, yani yanına geldiyse, is nested rect'se haber veriyor. Listen true diyor. O da ön tarafa bunun paslıyor ve burası da bir component diyor aslında. Burada hayat çizilip uygulama devam ediyor. Burada da işte joystick hareketlerini ekliyorsunuz. Yine burada color setini değiştirebiliyorsunuz uygulamanın birkaç tane şeylerinde. Aslında Flame Engine üç aşağı beş yukarı genel konseptle bence bu projede çok rahatlıkla görülüyor ve kafadaki e, şeyleri de oluşturuyor diyebilirim. Null safety'ye uygun yapmıştım ben bunu. E, last, yani last changes diyorum, kusura bakmayın ama şu anlık böyle gitsin zaten. Projeyi bitirdiğim için. E, buradan size de umarım böyle bir kafa açıcı, observable yapısı özellikle kafa açıcı yardımcı olur. Diğer özellikleri de kullandıkça aslında projede kendinize göre entegre edeceğiniz ve yapınızda kullanacağınız özellikler. Bu şekilde bir şey benim yaptığım, bunu esinlenebilirsiniz ama oyun yazmak gerçekten farklı ihtiyaçlar, business'ı da iyi bildirmek gerekiyor diyebilirim. Ee, bu içerik aslında bu kadar. Çünkü burası How Can I'da olduğu için sıfırdan yazmıyorum. Buradaki anlatmak istediğim bu kadardı. Yani bu önceden kalmıştı. Bunu unutmuşum anlatmayı. Bunu da bu aradan çıkarmış olduk hep birlikte. Ee, sorunuz olursa yine bu GitHub reposunu açabilirsiniz ya da bunu direkt fork edip kendiniz de gidebilirsiniz. Bence gayet mantıklı. Anlaşılmayacak eksik yerleri fazlası vardır, eksiği yoktur. Çünkü ben birçok şeyi denediğim için silmedim. Bu birazcık dediğim gibi bu biraz emin olarak yazdığım projeyi öğrenmek için biraz daha yaptım. Size de bu şekilde paylaşıyorum aslında demiş olayım. Ee, herkese bol ve mantıklı kodlamalar, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.